Girelim kayda. Girelim kayda, girelim kayda. Al sen de izle. 3, 2, 1 oyun. 3 Evet şimdi biraz da oyunculuk mesleğiyle uğraşacağım cam tavanlar setinde. Biraz da bunu deneyeceğim. Neler düşünüyorsun? Komple sanatçısınız siz. Yani. Komple sanatçı. Ne çalışmak film için büyük bir keyif. Buldum gördüm. gördüm. Yarat. Evet yeni transferimiz Ahmet Dursun'la birlikteyiz. Özgür, yeni de yine. Kendisi bu sezon için harika şeyler yapacağını söylüyor. Cam tavanları yeni girdim. Yeni, Cam tavanlara yeni girdim. Herkes kendine dikkat etsin bu saatten sonra diyor. Yani, <laughs> Ben sen yeni başlıyor. Evet bu akşam çok heyecanlıyız. 20'de Show TV'de. Hazır mısınız? Biz hazırız. Siz? Gergin misiniz ben sonra? Biraz gerginiz. Siz gergin misiniz? Hayırlısı olsun. Karavanda bir çığlık sesi duydum. Evet Serengeti'de aslanlar su içiyor. Dur <laughs> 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 Doğal olsun biraz. Doğal çek. <laughs> Video mu? <laughs> Doğal.